Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı günleriniz olsun. Böyle en yakışıklısından 13.7'ye 18.3 sistemi full öz. Taneleri şuraya kadar full öz. Ondan sonra özler %70, %60 oranında olan mors dişi çalışmam bitti. Yeni sahibine, Esat abime hayırlı uğurlu olsun. Efsane bir güzellik oldu. Çok güzel bir tesbih oldu. Güzel abimin koleksiyonunu süsleyecek. Abiler yanlış hatırlamıyorsam 150 gramdı galiba bu güzellik. Yok, 135 gramdı. 135 gram. Yedek imamesi, yedek habbesi ile 152 grama çıkıyor. 135 gramlık böyle bir güzellik abiler. Evet, bu da morsumuzun 2 kilo 770 gram artı 250 gram 3 kilo falan malzeme yedi. Şöyle göstereyim özünü buzunu. Şurası işte öz kısmı. Evet, küçük ölçü piyasada var diye pek girmedim. Bilerek böyle büyük ölçüye girdim. Büyük ölçü olsun. Kimse de olmayan olsun diye. Böyle bir güzellik. Şimdi bunu bir tripoda çekeceğim. Bir orada göstereceğim. Bir de orada görelim güzelliğini. Evet, bu da Esat abimin aksesuarlı olarak gidecek. Çünkü dediydim ilk satılan tespihe bu güzelliği de hediye göndereceğim diye. Bu dişin etle, damakla buluştuğu yer. İşte böyle ilerliyor, yürüyor, gidiyor diş. Evet, hemen bir tripoda geçeyim artık. Evet arkadaşlar, dişimizin kutusu da hazır. Gördüğünüz gibi böyle küçük bir etiketi var. Buna da bu yakışır. Özel şöyle bizim köşede panocu var. Ona bir kutu yaptırdım. İthal çamdan, en yakışıklısından. Şöyle tesbihimiz çizilmesin diye üstüne bir bez, altına böyle pufuduk bir bez. Tesbihimiz içine gömüldü. Böyle bir güzellik oldu. Çok güzel oldu. Çok yakıştı. Çok iyi oldu diyor ya. <laughs> Evet. Bu koca güzellik kargolanmaya hazır. Evet, çiftelikleri de hazır. Yedek imamesinin her şeyi hazır arkadaşlar. Bir tek kargolanması kaldı. Güzelce sarıp sarmaladım, kargoladım da benim işim tamamdır. Evet arkadaşlar. Bu iş bu kadar diyoruz. Tesbih ve tesbih malzemesi için şuradan WhatsApp'tan 7/24 bana ulaşabilirsiniz. İşiniz gücünüz rast gelsin. Mahmut Esat abime de bu güzellik tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Evet. Böyle bir güzellik.